L E D adaptörü veya L E D trafosu dediğimiz adaptörün L E D'lere bağlantısı. on iki voltta e, olan düz akımlı olan e, mesela otomobil ampullerini bununla yakabiliriz. Veyahut L E D'lere bununla yakabiliriz. Bir de eskiden adaptörler vardı böyle kutulu olan. Bunlar da aynı işi görüyor. Eski adaptörler içinde büyük trafo olurdu, ağır trafo olurdu. Maliyeti daha yüksekti. Gerçi bunlar daha uzun ömürlü olur. Ama şimdilik bunları çıkarttılar. Bunların içine küçük trafo koyup elektronik sistemle voltajı düşürme desteğinde bulunuyorlar. Daha hafif oluyor. Daha yüksek voltaj, e, amperlerde daha hafif bir ürün elde ediyorlar. Özelliklerine bakalım. Burada yüz yirmi watt diyor. Amper olarak yazmamışlar, watt olarak yazmışlar. Bu kuvvetli bir adaptör. Yani en az beş metre, altı metre ledi rahatlıkla yakabilir. İki tarafında giriş çıkışları var. Bakın şimdi burada üç tane kablo bağlantı yeri var. Hemen üstünde de yazılar, harfler var. Bir de işaret var. Onu da görelim. Şunun üstüne okuyalım. Bakın burada topraklama işareti var. N, nötr işareti harfi. L diyor. Bu yani iki yüz yirmi volt ceyranın bağlantıları. Şurası da topraklama olduğunu gösteriyor. üç tane zaten. Öbür tarafına bakalım. iki tane çıkış var. Bu tarafında bakın volt yazıyor ve eksi ve artı diyor. Buradan eksi çıkış alıyoruz. Buradan artı çıkış alıyoruz. Bunlardan dört tane de olabilir. Bazılarında altı tane olabilir. Yani iki tane eksi, iki tane artı olabilir. üç tane eksi, üç tane artı olabilir. Yani bu iki ayrı ürüne çıkış yapabilirsin. üç ayrı ürüne çıkış yapabilirsin. Bunları gösterir. Şurada yeşil ışık var. Adaptör çalıştığı zaman devreye ceyran girdiğinde iki yüz yirmi volt bu taraftan. Burada yeşil ışık yanar. Hemen şu yeşil ışığın arkasında sarı bir tane düğme var. Yıldız başlı. Küçük bir tornavidayı şu üst taraftan soktuğunuzda voltaj ayarını düşürüp yükseltebilirsiniz. Buraya ulaşıyorum yukarıdan. Evet. Bakın şimdi buradan içeriden oraya taktım. Bunu çevirdikçe bakın voltaj yükseliyor mu? on üç seksen beş, on üç doksan yükseliyor. Ters yöne çevireceğim şimdilik. Bunu on ikiye kadar düşüreceğim. Biraz daha hızlı çevireyim. Evet. on iki volt oldu. Bunu çıkartabiliriz. Şimdi bağlantıya geçelim. Malzemelerimiz normal bir e, üçlü kablo, topraklı. İkili kabloda da çalışır. E, bunda toprak yeri var. Biz toprağını da bağlarız. Sorun yok. Ondan sonra Çıkış için on iki volt hoparlör kablosu kullanıyorum. Çünkü on iki volt ceyranda zaten çok büyük bir risk yok. Kalın kablo kullanmaya gerek yok. Bu hoparlör kablosu iş görecektir. Bu fişin şu kablo çıkışlarının toprak hangisi, toprak hangisi, artı hangisi bunu bilmiyorsak eğer multimetreden bunu anlama destek alabiliriz, anlayabiliriz. Şimdi multimetreyi burada diyot konumuna getiriyoruz. Şu iki tane ucu alıyorum. Burada kablonun bir tanesine bağlıyorum birini. Değdiriyorum. Bakın burada öttü. Şimdi şu mavi kablo burada öttüğüne göre kısa devre yaptı demek bu. Yani e, bu uç mavi kablo. Şimdi bunu sarıya takıyorum. Şuraya değdiriyorum, ötmedi. Şuraya değdiriyorum, öttü. Demek ki sarı toprakmış. Hemen şuraya takıyorum. Kahverengiye. Buradaki siyah ucu şuradaki uca değdiriyorum. Evet. Kahverengi ile mavi ana ceyranlar. Sarı da topraklama. Tabii bunu multimetreye gerek yok. İnternette yazarsanız yazılı olaraktan da bulabilirsiniz. Bu uçları lehim yapsak daha güzel olur. Ama lehim yapmadan da çalışır. Şuradan bu vidaları gevşetiyorum. Şurada vidanın altındaki pulu hemen yukarı doğru çıkıyor. O yukarı çıkınca kabloları araya doğru sıkıştıracağız. Mavi ile kahverengiyi. Mavi, kahverengi. Evet. Bunlar iki yüz yirmi volt olduğu için bakın bu kabloları kısa kesin. Uçları dışarıda bir yere değmesin. Allah korusun elektrik çarpması durumu yaşamayın. O yüzden vidanın tutacağı kadar kısa sıyırın. Evet. Şimdi tornavida ile bunları sıkalım. Güzelce sıkı olsun. Çektiğiniz zaman kolay kolay çıkmasın. Şu da topraklama. Ve bunu da taktığımız zaman iki yüz yirmi volt ceyran bağlantısını tamamlamış olacağız. Prizlerimizde e, sahte topraklama var. O yüzden topraklamayı bağlamakta fayda var. Evet. Kablomuzun sağlamlığını da test etmiş olduk. Şimdi trafonun sağlamlık testini bir yapalım. Şimdi ben trafonun sağlamlık testini yapacağım. Bu fişi taktığımda e, direktman şuradaki yeşil ışığın yanması lazım. Taktım. Yandı. Trafo sağlam. Bakın şimdi burada üç metre kadar çiftli kablo var. Bunu kullanacağım. İhtiyacımız olan mesafe buydu bizim.
Onun uçlarını sıyıralım. İki tarafında. Ortasını açalım. Şimdi bunları şöyle çeviriyorum. Uçları dağılmasın diye. Artı eksi diyor. Burada voltaj düz akıma dönüyor buradan geçerken. Düz akım olduğu için artı ve eksi önemli. LED'lerde ters bağlantı yaparsan çalışmaz. Bu kablonun bir tarafında kırmızı, bir tarafında e, siyah olması gerekirdi. E, öyle olsaydı bizim için daha kolaylık olurdu. Ama buna kırmızı işaret koymamışlar. Şimdi biz bunların şuradan geçirelim. Şunu dibinden şuradan siyah parçadan tutuyorum. Dönme yapıyor. Kırılacak dibi. Şimdi buradan bir grup led çıkartalım. Evet. Evet. Yandı. Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.